Kayıp Kavimler Tarihi, Gnostik Tarih Araştırmaları adlı kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Thomas İncil'in 48. babının tefsir, tahlil ve tevilini yapacağız bu akşam. Tabi her zaman olduğu gibi bir açıklama yapmayı gerekli görüyorum. Bugüne kadar yapmış olduğumuz tefsirlerde genellikle şu eleştiriler yöneltildi. Hocam bu ekoyu ortadan kaldırabilir misiniz? Ne dediğiniz anlaşılmıyor. Ya da eko olsun fakat biraz daha kısık olsun. Ya da tamamen ekosuz olsun gibi bazı öneriler, önermeler bize intikal etti. Tabii ki takipçilerimin, izleyicilerimin isteklerini dinlemek, dikkate almak her şeyden önce bir araştırmacı olarak, bir eğitimci olarak görev. Bunları dikkate aldım. Ve 48. babı daha farklı bir şekilde, daha açıklayıcı, anlatıcı ve hepsinden önemlisi de kafalarda oluşan bazı soru işaretlerini giderici şekilde anlatmayı uygun buldum arkadaşlar. Evet, burada bir resim şövalyesi görüyorsunuz ve bir tuval üzerine yerleştirilmiş Kopça transkript. Tabii transkriptin altına da Türkçe kelime karşılıklarını tek tek yazdım. Niçin bunu yaptım? Neden böyle bir yöntemi bu bölümde, bu 48. babın tefsirinde izleyeceğiz, anlatacağım arkadaşlar. Ancak programa başlamadan önce şunu söylemeyi bir görev, vazife biliyorum. Çeviri yapmak dünyanın en zor işlerinden birisidir arkadaşlar. Günümüz dillerinden bir başka dile çeviri yaptığımız zaman gerçekten de çevirinin ne kadar meşakkatli, ne kadar zor bir alan olduğunu, ne kadar zor yöntemler gerektirdiğini anlayabiliyoruz. Hele bir de günümüzden binlerce yıl önce kullanılan Kopça gibi, Hititçe gibi, Sümerce gibi dillerin çevirisiyle ilgilenen arkadaşlarımızın bu zorlukları belki 10 kat, 100 kat yaşadığını bilmemiz gerekiyor. Ben onlardan birisiyim. Ancak şunu söyleyeyim.
Dilden dile yapılan çevirilerde özellikle güncel diller, yani günümüz dünyasında kullanılan dillerin çevirisinde bir şekilde sonuca ulaşmak mümkün. Çünkü diyalekleri takip ediyorsunuz. Kelimeler arasındaki uyumu, özür diliyorum. Cümleler arasındaki uyumu gözetiyorsunuz. Kelimeler ve konu, yani tema arasındaki bağlantıları gözetiyorsunuz. Bunun yanı sıra kelimelerin etimolojik kökenleri, kültürel kökenleriyle ilgili çok rahat verilere ulaşabiliyorsunuz. Ama günümüzden binlerce ya da yüzlerce yıl önce kullanılan dillerin canlı tanıkları ya da pratiğini yapan canlı kişiler var olmadığı için gerçekten de zorlayıcı oluyor. Bunu öncelikle söyleyeyim. Ve YouTube'da videolarımızı epeydir yapıyoruz. Aşağı yukarı 2 yıla yakın bir süre oldu. Bizden önce yapan var mıydı? Yoktu. Bunu da söylemekte artık beis görmüyorum. Çünkü söylemenin zamanı geldi. Özür diliyorum. Kopça tercüme, yani çeviri yapan doğrudan doğruya Kopçadan Türkçe'ye transkript çeviren yegane kanal Kayıp Kavimler Tarihi'dir arkadaşlar. Arayabilirsiniz. Değişik arama motorlarında da bunu arayabilirsiniz. Ancak karşınıza çıkacak tek kanal Kayıp Kavimler Tarihi, yani Gnostik Tarih Araştırmaları adlı kanalımızdır arkadaşlar. Bunu öncelikle söylemenin zorunluluğunu hissetmeye başladım. Yani alelade basit bir iş yapmıyoruz. Ve bu kanalı biz kurarken de izleyicilerin, özellikle Türkiye'deki izleyicilerin konuyu nasıl daha iyi anlayabilir, nasıl daha iyi anlaşılır hale getirebiliriz kaygısıyla hareket ettik. Ve sanıyorum az çok başarılı olduk. Şimdi burada yapmakta olduğumuz, yapmış olduğumuz işin mahiyetini, yani zorluk derecesini ya da basitlik derecesini sizlerin en iyi anlayacağı şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet kıymetli arkadaşlar, şövalyemizi ve şövalyemize yerleştirmiş olduğumuz Kopça transkripsiyonu karşımıza aldık ve dilerseniz önce metni okuyalım ve çevirinin, daha sonraki aşamada da çeviriden yola çıkılarak yapılan tefsirin nasıl bir süreçten ilerlediğini, yani basitliklerini ya da zorluklarını görelim arkadaşlar. Şimdi metni okumaya başlıyoruz.
Pada Yasuwada Arusha Sinai Ra Airana Mena Nayorach Khama Paiha Ayot Senados Mapsaiza Fona Avul Ayu Fına Pona. Evet. Şimdi bu kelimeler, Kopça kelimelerin tek tek hangi anlamlara geldiğini sırasıyla ele alalım. Biz bunlardan nasıl uygun, makul bir metin çıkarıyoruz? Onu öncelikle inceleyelim. <clears throat> Şimdi ilk kelimeden itibaren sırayla okuyayım. Söyledi, dedi, buyurdu, istedi, işaret etti gibi anlamlara geliyor. Hangi kelime? Pazea. Hemen yanında I ve C olarak görünen harfleri görüyorsunuz. Yani U ve C. Yasuha Horisto Kopçası ya da kısaltmasıyla Yasuha olarak okunuyor. Arapçası İsa, Latincesi Ictus ve Yunanca, Grekçe'de Horisto, Christo ya da İngilizce karşılığıyla Christ olarak geçiyor. Yani bunların hepsi bu anlama geliyor arkadaşlar. Hemen yanında the ekini görüyorsunuz. Onun, onun ki, o ki ve ki gibi okunabiliyor. Burada aruşa olarak okuduğumuz kelime yaparsa, ederse, oldurursa gibi anlamlara geliyor. Sinay, iki, ikiden ve ikidir gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Hemen alt bölüme geçtik. Ra, olmak, olur, olur ise, aydana, barış, barışmak, esenlik, mına, onun ile, ile, noyarah, birbirleri, birbiri, biri ve diğeri, hıma, yol gösteren rehber, mihmandar, payka, bunlar, bunları, bunlar ile, hayat, ezilen, ufalanan, yıkılan, parçalanan. Bakın görüyorsunuz ne kadar çok anlamlara geliyor ki ben bunları en çok kullanılan anlamları seçtim. Bunları bir sıra halinde belki 10-20 anlam kadar aşağı doğru uzatabilirdim. Burada da Senados, dağa, dağa doğru, dağa benzer gibi anlamları var. Hatta tepe anlamına bile geliyor.
Burada mapatay derler, söylerler, buyururlar gibi anlamı var. Hemen onun yanında yine the, onun, onunki, o ki, ki gibi anlamlar ve alt sırada da en çok kullanılan şekliyle paona, dökülen, abol, dışa doğru akan, ayu, daha fazla olan. Tabi bunun Sahidi ve Buharik şiveleri var. Sahidi'de ayu olarak okunan bu kelime Buharik diyalektinde avu olarak okunabiliyor. Farklı okunuşları var ama biz ayu olarak okuyoruz. Hemen yanında fına pouna, yani taşınan, dökülüp dışarıya akan olarak ne yapmışız? Türkçeleştirmişiz. Şimdi bunlardan, yani bu kelimelerden uygun bir metin ortaya çıkacak. Sırayla okuduğumuz zaman o kadar absürt şeyler göreceksiniz ki bundan nasıl oluyor da çevirmenler ya da tefsirciler ki benim gibi uygun bir cümle dizini ya da metin ortaya çıkarıyor diyeceksiniz. Bunun bir sürü aşaması var. Birçok aşaması var. Şimdi ilk aşamayı söyleyelim. Mesela ilk anlamlarıyla bir okuyalım. Söyledi Yasiha Horisto, onun yaparsa iki, olmak barış, onun ile birbirleri, yol gösteren bunlar, ezilen dağa, derler onun, dökülen dışa doğru akan daha fazla olan taşınan dökülüp dışarıya akan. Bundan bir şey anladınız mı? Tabii ki anlamak mümkün değil. Şimdi bunlar, bu kelimeler öncelikle çeviri aşamasında birleştiriliyor. Bu birleştirme nasıl yapılıyor? Kelimelerin dizi sırası, dizin sırası, başta mı, ortada mı, sonda mı kullanıldıkları ele alınıyor ve hangisinin tekerrür olduğu, tekrir olduğu ortaya çıkarılıyor. Tekrir kelimesi elendikten sonra iki kelime birleştiriliyor. Bakın mesela ne olmuş burada? Söyledi Yasuha Horisto ya da dedi Yasuha. Onun ki ederse ikiden. Bakın burada bir tekerrür var, tekrir var. Fa, ta, yasuha, ve. Bu tekerrürü eledik. Pada yasuha aruşasnay. Peki bu iki hangi anlamda kullanılıyor? Şimdi onu bulacağız. Hemen alta geçiyoruz. Bu iki bir sayı mıdır? Bir nesneyi, bir cismi, bir kişiyi mi kastetmiştir? Neyi kastetmiştir? Bunu bulacağız. Evet. Yani bir bilmece gibi düşünün.
İki olmak, iki olur, iki olur ise. Ya buradaki ra hemen devamında yer alan ra bunun kaderini belirliyor. Şimdi iki olmak, iki olur, iki olur ise bunlardan hangisi? Şimdi bizim yapacağımız işte bundan hemen sonra yer alan kelime çok önemli. Ayrana. Hemen bu ayrana kelimesini Kopça karşılığını arıyoruz, buluyoruz ve barış, barışmak, esenlik anlamına geldiğini öğreniyoruz. Bunun Yunanca karşılığı İrene'dir ya da İrenne. Bunlar birbiriyle uyumlu mu değil mi? Daha sonraki dillerde ya da daha önceki diyalektlerde hangi şekilde kullanılmış onu bulduktan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Thnay rayran. İki olur barışmak. İkiden olur barışmak. Ve mına ile birlikte düşündüğümüzde ki bu da bir ikilemedir. Bu ikisini de birlikte ele alacağız. Mına noyarak. Onun ile birbirleri, birbiri, biri ve diğeri. Demek ki burada bir kişiden söz ediliyor. Bu yer aldığı zaman burada bir kişiden söz edildiği anlaşılıyor. Dolayısıyla iki kişinin birbiriyle barışmasından söz ediliyor arkadaşlar. Bakın işte bu denli bu kadar zor bir dil ve biz maalesef yani büyüklerimiz, hocalarımız da yıllarca, on yıllarca İngilizce'de, Almanca gibi dillere başvurmak zorunda kaldılar. Kopçadan doğrudan tercüme yapamadılar. Bunu da hiçbir şekilde suçlama anlamında kullanmıyorum. Belki de mecburdular. Çünkü Türkçenin diyalekt yapısı çok farklı arkadaşlar. Türkçe'de yüklemler biliyorsunuz sonda yer alıyor. Ama İngilizce, Almanca gibi Hint Avrupa dilleri ve kısmen de tabii Hint Avrupa sayılabilecek Yunanca dili Kopçayla akraba sayılabilir. Çünkü en azından kelime dizini bakımından, yani öznenin, yüklemin, sıfat ve edatların dizilimi bakımından birbirleriyle az çok benzerliği var. Ama Türkçe maalesef çok ayrı, apayrı bir kategoride. Ve bu nedenle zorlanıyorlar ve İngilizce, Almanca gibi dillere başvurdular. Başvurmak zorunda kaldılar. Diyeceksiniz hocam siz başvurmuyor musunuz? Evet, biz de başvuruyoruz ama biz nasıl bir çılgınlık yaptık? Kopçadan doğrudan doğruya referans almaya kalktık. Ve bunu kısmen yaptık, yapabildik diye düşünüyorum. Ve devam edelim arkadaşlar.
Noyarayh birbirleri, birbiri, biri ve diğeri gibi anlamlara geliyordu. Hıma yol gösteren, rehber, mihmandar gibi anlamlara geliyor. Pek çok anlam var. Bunlar en çok kullanılan anlamlar arkadaşlar bu arada. Hepsini düşünmek zorunda çevirmen. Hepsini. Bunlar, bunları, bunlarıydı. Bakın gördüğünüz gibi Noyarayh'la Payha bir tekerrür, tekrir bütünlemesi oluşturmuş. Bu durumda birini esas alacağız. Ya bunu ya da bunu. Ve yol gösteren rehber neyi kastediyor? Ne anlama geliyor? Onu çözeceğiz. Birbirlerinden bahsetmişti burada. Birbirleri ile, birbirleri ile barışmaktan söz ediyor. Ve bununla bu hıma payhayla ya da noara hımayla birleştirdiğiniz zaman iki kişinin birbiriyle barışmasından söz ettiğini anlıyoruz, çıkarıyoruz. <clears throat> Hemen alta geçelim. Ezilen, ufalanan, yıkılan, parçalanan anlamına gelen ayol ve hemen yanında sanados, yani dağ, dağa doğru, dağa benzeyen gibi anlamlara geliyor. Ama başına sana geldiği zaman doz farklı bir anlam bütünlüğüne erişiyor. Yani yerinde durmayan dağ gibi bir anlama geliyor. Şimdi bunu da incelemek zorundayız. Hemen akabinde maptay ra derler ki, söylerler ki gibi anlama gelecek. Ama kim söylüyor? Yine yukarıdaki kısımla bağıntı kurmak zorundayız. Bakın bir anda sondan tekrar başa döndük. Aşağı geçiyoruz. Poona dökülen, avol dışa doğru akan, ayu daha fazla olan, fına poona taşınıp dökülüp dışarıya akan. Gördünüz mü? Bakın tekrir, tekerrür kelimeleri. Aslında bu olmadığı zaman çok ilginçtir. Kopça konuşulamıyor. Biz bunu anladık. Bu şekilde bir dil döngüsü var. Bize saçma gelebilir ama bazı dillerde, günümüzde yaşayan pek çok dilde bunu görebiliriz. Dökülen, dışa doğru akan, daha fazla olan, taşınan, dökülüp dışarıya akan. Burada dağdan söz ediyor. Şimdi <clears throat> Bakalım ne anlama geliyormuş. Önümüze koyalım metni. <clears throat> Çıkarsamayı okuyalım arkadaşlar. Thomas 48. Bab Türkçe çevirisi. Yasuha şöyle buyurdu. İki kişi bir evde birbiriyle barışık olursa dağa yıkıl ey dağ derler ve o dağ yıkılır. Bazı çevirilerde o dağ dökülür, o dağ yer değiştirir gibi şeyler de okuyacaksınız ama <clears throat> şimdi alttaki metni hemen tekrar dönelim. Evet. Gördüğünüz gibi dağın yıkılmasından söz ediliyor. Yani dışa doğru akması, dökülmesi. Bu bir tamlama olduğu ve tekerrürlerden oluşan bir bütünleme, bir tamlama olduğu için burada dağın yıkılması ya da yok olmasından söz ediliyor arkadaşlar. Bu kadar açık. Ve yukarıdaki tümceyi, cümleyi de okuduk. Ne diyor burada? Birbirleri ile barışık olurlarsa ya da birbirlerine mihmandarlık ederlerse, yol gösterirlerse, birbirlerini bütünlerlerse, tamamlarlarsa gibi bir anlama geliyor. Ne diyorlarmış? Dağ ey yıkıl diyorlar ve dağ yıkılıyor. Evet. Bu şekilde çevirimizi ne yapıyoruz? İkmal yoluyla tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, çevirimizi yaptık. Öyle ya da böyle bitirdik. Peki iş bitti mi? Bitmedi. Çünkü biz tefsirciyiz. Tefsir yapmamız gerekiyor. Peki tefsir için neyi bilmemiz gerekiyor? Önce tarihi öğrenmemiz lazım. Gerektiği kadar tarihi verilerden yararlanmamız lazım. Önce şu çevirimizi şuraya koyalım. Sonra burada anlatılmak isteneni siz kıymetli izleyicilerimize tüm açıklığıyla anlatmamız lazım. Peki ne diyormuş? Tekrar okuyalım. 48. Bab. Yasuha şöyle buyurdu. İki kişi bir evde ya da bir yerde birbiriyle barışık olursa dağ yıkıl ey dağ derler ve o dağ yıkılır. Şimdi burada bir yerin ya da bir hanenin, bir mekanın içerisinde yer alan iki kişi hem ruhsal varlığı hem de bedensel varlığı kastediyor. Biliyorsunuz Gnostisizm'de beden, özür diliyorum, ruh beden tarafından hapsedilmiştir ve bedenin esiridir.
Şu halde ruhun beden ile mücadele etmeden, savaşmadan ona galip gelmesi ve onun isteklerini ortadan kaldırması gerekir. Bunun için de ikinin bir yapılması gerekmektedir. Thomas İncil'inin pek çok babında bu konu işaret edilir. Mesela ne der? 106. babı açıp okuyabilirseniz <clears throat> iki kişi bir evde birbiriyle barışık olursa ne derler? Uzaklaş ey dağ ve dağ uzaklaşır. Aynı şekilde 106. babda da böyle bir ifade var. Şöyle geçiyordu yanılmıyorsam. İkiyi bir ederseniz insanoğlu olursunuz ve derseniz ki uzaklaş ey dağ, dağ uzaklaşacaktır. Bunun gibi pek çok gönderme var Thomas İncil'inde arkadaşlar. Nag Hammadi Külliyatı'nın diğer eserlerinde de bu felsefenin, bu öngörünün devam ettirildiğini, bu veciz deyişin devam ettirildiğini yakinen takip edebiliyoruz arkadaşlar. Yani insanı insan yapan iki tözden beden ve ruhun uyum içerisinde olması, birbirleriyle savaşmamaları, ruhun bedene galip gelmesi ve geçici yok olacak olan bedenin tahakkümünün ortadan kaldırılması öngörülüyor. Ve bunun o kadar büyük, o kadar üstün bir şey olacağına değiniliyor ki dağı dahi yerinden kaldırabileceği, yıkabileceği anlatılıyor. Hatta 106. babda ikiyi bir ederseniz insanoğlu olursunuz diyor. Bakın literalist kilisenin, yani literalizmin insanoğlu sıfatını yalnızca Yasuva'ya yani İsa'ya atfetmesine karşı da burada bir başkaldırı var. İnsanoğlu Thomas İncil'ine göre ikiyi bir eden, yani bedene galip gelen, bedenin isteklerine boyun eğmeyen her kişiyi simgeler. Yani yalnızca İsa Mesih değildir. Bu bakımdan literalizmin de çatıştığını görüyoruz. İkinin bir edilmesinden bahsediliyor dedik. Biz bu baptan bu anlamı çıkardık. Bunun dışında farklı anlamları, boyutları var mıydı? Şüphesiz olabilir. Çünkü Thomas İncil'i bir sır kitabıdır arkadaşlar. Sırlarla doludur. Metaforlar vardır, metaforik kodlamalar vardır, alegoriler vardır, benzetmeler vardır.
Thomas İncil'den hemen her yerinde gerçekten de şaşırtıcı tümcelere, deyişlere rastlayabiliyoruz arkadaşlar. Ama bizim bundan anladığımız iki kişiden kastedilen, yani iki kişinin bir evde, bir mahalde birbiriyle barışık olmasıyla kastedilen şeyin ruhun bedene galip gelmesi gerektiği ve ona boyun eğmemesi anlatılmaya çalışıyor. Ve bu şekilde Maşiyahlığın ya da insanoğlu sıfatının o her kişiye verileceğinden, verilebileceğinden söz ediyor arkadaşlar. Evet, bu tefsirimizde tefsirin nasıl yapıldığı hakkında, hangi aşamaları, hangi zorlu aşamaları geçmek gerektiği hakkında sizlere bilgi vermek istedim. Çünkü anladığım kadarıyla yapılan yorumlarda da bazı soru işaretleri oluşmuş. Kafalarda soru işaretleri oluşmuş. İnanın hiçbir şey kolay değil. Çeviri yapmak da kolay değil. Sadece çeviri işiyle uğraşan arkadaşlarımızın da işi zor. Ama çeviriden sonra tefsir, tahlil ve tevil gibi işlemleri yürütmek de kolay değil arkadaşlar. Bunların bilincinde olmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda tabii ne anlatacağız? Karpokrat'ı anlatacağız. Karpokratizm, yani Gnostik üstadlardan birisi olan Karpokrat tarafından kurulan akımı ve bu akıma yönelik haksız ithamları zamanın önderleri tarafından ya da din adamları tarafından, din önderleri tarafından belki de bilinmezcesine, bilgisizcesine bir takım ithafların, bir takım iddiaların ortaya atıldığını göreceğiz. Kısacası Karpokrat okulunu ele alacağız. Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.